Basarsan geç basarsan ona göre puan alırsın. Ön teker kırmızı çizgiye tam geldiğinde bastı gördüğünüz gibi. Frene nasıl basıyoruz? Pedalı kırarcasına ve durana kadar bırakmak yok. Teşekkür ediyorum hocam. Şimdi yine 40 kilometre ile gelecek hocam. Bakın 20 ile nerede durdu, 40 ile nerede duracak? Bir aradaki farkı bir tahmin edelim. Şimdi nerede duralım? Bakın 20 ile orada durdu değil mi? 40 ile
Hocam iki kat, iki katına çıkacak.
iki kat değil mi?
İki kat.
Hocam iki kat diyorlar bakalım.
Kuru havada dört kat dedi.
Beyler aklınızda olsun. Kuru zeminde bile 4 kat. Islak zeminde daha fazla.
Hocam iki kat dedi ama.
Islak zeminde 70 metre.
Hızımız iki katına çıkınca durma mesafemiz 4 kat artıyor. 4. Evet 40 kilometreyle bakın nerede durdu. Bizim frene basmamız gerekiyordu.
40'tan fazlaydı bu ya.
Değil mi? Basmamış gibi gözüküyor bize ama gördünüz mü ne kadar mesafe attı? Evet gördüğünüz gibi çok daha fazla. Şimdi engel koyuyorum arkadaşlar. Bir de engelden geçişi görelim.
Engel koydu.
Böyle bir gelin, direksiyon hareketini görün. Nasıl bir hareket yapıyor? Direksiyon hareketine iyi bakın. Frene bastığı noktada direksiyonu çevirmesi gerekiyor. Engele vurmadan geçebilmesi için. Geç kalırsa orada sil atar. Gördüğünüz gibi bu bir yanlış hareketti. Bunu gösterdi hocamız, simüle etti. Şimdi aynı hoca, aynı araç, aynı zemin. Doğru hareketi yaptığında bu duruma düşecek mi bir görelim.
Kornası güzel ama. Tam 600 beygirlik bir arabaya benziyor.
<laughs> Şuraya gidiyor. Eski transportçular da var.
Beyler, burada yapmamız gereken frene bastığımız anda direksiyon hareketini çok yumuşak. Ayna kontrolünü de unutmadan engelden geçerken ayna kontrolü geçtikten sonra yine yumuşak bir hareketle sağ şeritimize geçmeye çalışıyoruz. Neden? Karşıdan bir araç geliyor olabilir değil mi? Gidişli gelişli yollarda. İzleyelim lütfen. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar acil olanların bir tanesi geldi. Diğeri de geldi mi?